Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü İndesign dersimizin konusu elektrik devrelerinde anahtar yapacağız. Hemen vakit geçirmeden anahtar yapımına başlayalım. Öncelikle e, nokta e, oluşturalım. Şurada e, sol taraftaki çubuk menülerden dikdörtgen aracının üzerine gelip tıklıyoruz ve bekliyoruz. Burada elips aracı çıkıyor. İkinci seçenek, onu seçiyoruz. Shift'e basılı tutarak şöyle güzel bir dairesel şekil elde ediyoruz. Şimdi bu bizim hmm, anahtarın puntosu, noktası olacak. Bunu nokta haline nasıl getireceğiz? Şimdi arkadaşlar burada genişlik ve yükseklik ayarları var. Burada dört nokta sekiz milimetre şekliyle yazıyor. Biz bunları iki yapalım. Alttakini de iki yapalım. Böylece tam bir küresel şekil elde etmiş olduk. Şimdi bunu büyütüyorum. Bakın. Şöyle bir şekil olduğunu görüyorsunuz. İçini bunu dolduralım. Tabii şekli seçmeden dolduramayız değil mi? Şekli seçiyorum. Daha sonra e, siyah olarak bunu dolduruyorum. Hatta çevresindeki çizgileri de kullanmayalım. Çizgiyi sıfırlayalım mesela. Şuna böyle bir şey yaptık mı sıfır olur. Evet. Şimdi bu bir, bakın sayfada şöyle bir nokta şeklini almış oluyor. Peki bu nokta ne işe yarayacak? Şimdi ona da bakalım. Şimdi bu noktadan anahtar çıkarıyorum. Şöyle, şöyle şu kadar yeterli herhalde. Evet. Bunu biraz şöyle öteleyelim. Tam ortasından çıkmış olsun. Çok güzel. Şimdi geliyoruz. Buradan şu alttaki siyah puntoyu, noktayı çoğaltıyorum. Aynı hizada ilerlemek istiyorsanız Shift'e de basarsanız aynı hizada veya şu kılavuz çizgileri, evet bakın tam bunun üzerine denk gelecek şekilde bunu böyle koydum. Evet, anahtarımız şu anda hazır. Şimdi bu anahtarı bir tel üzerine devreye takalım. Sol taraftaki menü çubuklarından şu elips aracının üzerine tıklayınca dikdörtgen aracı beliriyor. Onu seçiyorum. Şöyle bir küçük devre oluşturuyoruz. Tabii içi siyah olmayacak. Dolayısıyla dolguyu yok hale getiriyoruz. Yok ediyoruz. Sadece çizgimiz var. Şimdi bu iki arkadaşı grupluyorum. Hemen şöyle seçiyorum hepsini birlikte ve grupla diyorum. Getirip bunu şu devrenin üzerinde bir noktaya koyduğunuzda arkadaşlar çizginin göründüğünü görüyorsunuz. Dikdörtgen şeklin üzerine bir sağ tuş yapıp burada yerleştir deyip en alta gönderseniz dahi o çizgi oradan kaybolmayacak. Ne yapıyorduk biz? Bütün devre elemanlarının altına bir gizli kağıt parçası koyuyorduk. Sanal kağıt parçası diyelim biz buna. Dikdörtgen aracını buradan sol taraftan seçiyorum ve büyükçe şöyle dikdörtgen aracımızı, içi dolgulu oldu bunun artık. Dolguyu kaldıralım. Sadece çizgiyi de kaldırıyoruz değil mi burada? Evet, sıfırlıyorduk hatırlarsanız. Sonrasında seçim aracına geçiyorum ve buradan şöyle yeşil olana kadar bunu seçiyorum. Bakın yeşil oldu.
Buradan da aynı şekilde yeşil olana kadar oldu. Buradan da aynı şekilde yeşil olana kadar, değene kadar çektim. Buradan da aynı şekilde her tarafından bunu yapıyoruz. Daha sonra bu kağıt parçasını seçip bunun içini beyaz kağıt rengiyle dolduruyorum. Ve daha sonra seçerek bunu sağ tuşla çıkan menüde yerleştirden en alta göndererek arkasına bunu yerleştirmiş olduk kağıt parçasını. Hepsini seçip gruplandırıyoruz. Kağıt parçası ve şekil artık bir grup halindeler. Ve onları getirip buraya koyduğumuz zaman W'ye de bastığımız zaman canavar gibi bir anahtarımız oldu. Bu anahtarı istediğin yere ne yapabilirsin? Götürüp böyle takabilirsin. Hatta bunu buraya koyup şöyle yönünü de doksan derece çevirip düşeyde bir anahtarda ne yapabiliriz? Elde edebiliriz her şekilde. Buna buradan bakın şöyle takla attırıp anahtarın konumunu dışarıya da alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın burada yatayda ters çevir, düşeyde ters çevir gibi seçeneklerimiz var. Her türlü anahtarla oynayabilirsiniz. Şimdi kütüphanemize bir de anahtar eklemiş olduk. Nereye koyuyorduk biz bu kütüphanemiz? Şimdilik kütüphanemiz neredeydi? W tuşuna bastığımız zaman şu sol tarafta gördüğünüz gibi kütüphanemiz vardı. Anahtarımızı da oraya ekledik. Bu bir, iki, üç, dördüncü dersimizde anahtarı da yapmış olduk arkadaşlar. Böyle küçük küçük adımlarla devre elemanlarının tümünü, fizikle ilgili çizilebilecek bütün her şeyi birlikte burada çizeceğiz. E, takipte kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Likelamayı, ondan sonracığıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fizikle kalın. Hoşça kalın. Üretmeye devam.